Kayseri Erkilet Havalimanı yeni yeri işte burada. Yeni havalimanı eski havalimanının tam yanında. Şu kısımda açık otopark var. Tam e, havalimanının yanında da kapalı dört katlı otopark alanı mevcut. Şu an yeni havalimanına doğru yürüyoruz. Gelen yolcular en alt kısmından, giden yolcular da ikinci kattan, yani üst kattan geçiş yapıyorlar havalimanına. Üst kattayız, giden yolcu kısmındayız. Evet, güzel bir Kayseri Havalimanı Airport yazısıyla bizleri karşılıyor. Evet, dediğim gibi de tam yanında dört katlı kapalı otopark alanı mevcut. Esenboğa'dan sonra en büyük ikinci havalimanı İç Anadolu bölgesinde.